Arkadaşlar bu elementlerden birini seçin. Bakın hangisi olsun? Bakır, lapis, zümrüt, elmas, altın, demir. Burada böyle bir şey. Böyle bilmem ne taş. Bu da tahta. Hangisi olsun yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın bir tane elementi seçin. Bak bunlardan biri olması lazım. Bakır, lapis, zümrüt, elmas, altın, demir ve taş. Sonra da tahta. Hangisi olsun arkadaşlar? Beklediğinizden bambaşka şeyler de olabilir. Bak bazılarından kötü, hatta bazılarından hiçbir şey de çıkmayabilir arkadaşlar. Hangisi çıksın ona göre siz karar vereceksiniz. Siz. Bak isterseniz bakır, lapis zaten görüyorsunuz arkadaşlar fotoğraftan. Ben çok spoiler vermeyeceğim. Böyle. Bunlar bizim şey Düz Dünyada Şehir Yapıyorum serisinde olacak arkadaşlar. Düz Dünyada Şehir Yapıyorum serisinde olacak. Hangisi olsun arkadaşlar? Arkasında bir şeyler yazıyor tabelalarla. Bilmiyorum ben, inceleyin. Mesela şehir ortasında delik ya da şeyde tabela. Kim bilir? Belki güzel şeyler ya da kötü şeyler çıkar. Karar sizin. Yorumları yazın. Yorumlarda en çok yazılan şeyi içindeki şeyi açacağım. Abone de olun arkadaşlar. Hadi. Anlattığıma göre bu şeylerden birisini seçeceksiniz. Brawl Stars'ta olduğu gibi kapı şeyi. Görüşürüz. Abone olun lan.